Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. İmam Birgivi'nin İmtihanul Ezkiya dersine devam. Çok fazla değil. Dedim ya, İmam Birgivi'nin kitabı doktora mesabesindedir. Nahu sarfın doktorasıdır. Ve vechu ilhaki ithneyni. İsneyni, sinteyni, isnani, sintani. Bunlar asas tesni değil ha. Mülhaktır. Tesni var. Bir de mülhakları var. İ'rapları bir. Şimdi isneyni diyelim ya da sinteyni. Tesni desen müfredi sın olur, öyle değil. Sintani. Seni ne demektir? İpi iki kere götür getirsen seni seni olur. Lazım manası dahi iki kere götür getirmektir. İsneyni ve uhteyhi. İki tane daha vardı. Sinteyni miydi? Sintani miydi? Biraz evvel söyledik. Mülhak oldukları tesniye mülhaka zahirun ittifakla nahviler demiş. Niçin zahirdir? لِأَنَّهَا bu isneyni var ya kel müsenna lafzan ve ma'nen. Lafzen ya ta yapışmış. Manen seniden gelir. Manayı anladınız mı? Seni. Seni ya böyle gidiyorsun, bir de ipi böyle çevirsen seni olur. Ve emma kila. Kila da mülhaklerdendir. Vallahi müfredi kullu olur. O zaman tesnen kat kat büyüktür. Öyle değil. Kila. Fe müfredul lafzi ve musennel ma'na. Doğru. Manası müsennadır. Kila. İki tane müzekker. Fakat lafzı müfrettir. Niçin? Çünkü kilanın müfredi kullun dese işi berbat edersin. Elifi götürsen kul olur, öyle der. Ula kul zatı daha büyük. Mana tesnidir, lafzı tesni değildir. Ferra'u. Nahviler, nuhat. Ra'u. Şimdi dikkat ettiler. Kilaya iki i'rab var. Hatırlıyorsunuz.
Damire idafe edildiği anda ne olur? Kilahuma. Baba fer'e nispet edildi. Udife ilel fer'i a'taynahu i'rabel fer'. İ'rabel fer' nedir? Hurufler. Raf'ası elifle nasb carası yayladır. Udife ilel fer'i nu'tihi i'rabel fer'. İ'rabel asıl harekelerdir ha. Udife ila ismi zahiril asli kiler raculeyn nu'tihi i'rabel asıl ki harekedir. Valla bence doğru bir isabetlidir. Bunlar hepsi elle-i kıyasidir. Elletler var nahvda ha. Fera'u fil idafeti ilel muzhari. Muzhar hangisidir? El asıl ha. El ahakka bil asıl ki harekedir. El ahaffi. Canibel lafzı. Ra'av canibel lafz. Canibel lafz, lafza idafe edildiği anda öyle değil. Kilanın bir lafzına bakmışlar, bir manasına bakmışlar. Bir de mudafı ileyhi ismi zahir midir, damir midir? İkisini de uygulamışlar ha. Dakik bir illettir diyor. Ve ilel mudmeri bahuma, kilahuma, el fer' asıl değil. Bu sefer ra'av canibel ma'na ha. Canibel ra'avuya mef'uldür. Ra'av canibel ma'na. İbareye doğru mana ver, ben bu kadar anladım. Ma'annel lafza eyda aslun fil i'rab. Evet. Lafz eyda kel muzhari. Şimdi lafzı müfrettir, öyle değil. Bir de değerli kardeşim, İlhaku babi işrin eyda zahir. Bab-ı işrin kaç tanedir? Dün söyledi. 8, 8. İşrun, selasun, erbaun, ta tis'une kadar. Bab bu. Bab dediği anda hepsi. Likevniha bab-ı işrin var ya, kel cem'i lafzan ve ma'nen. Buna şübhi cem' derler. Bak cem' var. Say bakayım. Cem'i muzekkeri musahhah. Salim. Ne gibi? Zeydune. Muslimune.
Cem'i müennesi salim Müslimat. Kur'an bu ikisi kıllette kullanır. Allahu Ekber. Sümbülat. Az size geçen söyledim. Sümbülün cem'i sümbülat olsa mana kalildir. Cem'i mükesser senabil. Sümbülat değil ha. Kur'an iyi dinleyin. Zaten nahu Kur'an içindir. Tüm cem'i mükesseri istisnasız kesreti kasirede kullanır. Mesela sümbülat dediği anda az demek. Seb'a senabil dedi, cem'i mükesser dediği anda ne demek güzel kardeşim? Çok çok kesreti kasire. Şu Kur'an'ı nahvden ayrı mana verme ve illa ilim talebesi değilsin. Biz ne zaman davayı kaybettik? Nahvi, sarfı, belagati Kur'an'dan ayırtırken. Değerli kardeşim, bir de cem'i hakiki, cem'u kılle, kaç vezni var? 4. Sayacan. Meşhurdur. Geri kalan cem'u kesre. Baba bak, cem'u kesre. Kaç tane var? Sibeveyhi 21 tane var diyor. Allahu Ekber. Cem'u kılle, cem'u kesreyi nerede bilirsin? Cem'u kılle bakarine yutlaku fevkal aşar. Cem'u kılle bekarine yutlaku tahtel aşar. Cem'u kesre de tam bil'aksi, tersinedir ha. Ama hocam cem'u kılleyi Kur'an nasıl kullanır? Evet, kıllette kullanır. Dakiktir. Dün kelime yetama. Yetama cem'u kesredir. Mükesserdir. Mükesserler hepsi cem'i kesredir. Tüm cem'i mükesserler kesreti kasirek cem'u kesredir. Onun için el yetama görebilirsin. Cem'u kılle eytam Kur'an'da var mı? Yok. Niçin? Çünkü yetimler tarih boyunca çoktur. Geçen Afganistan'daydım, dolu. Geçen bir arkadaş geldi, sırf medresesinde 5000 tane yetim var. Eytam olmaz. Yetama. Kur'an'ın hiçbir kavramında ne acayip garayipleri görüyor mu?
Bir de ve keza ulu. Ha bir de unutma, ulu hangi cem'dir? Ulu cem'e değil. Cem'i müzekkeri salim değil. Cem'i mükesser değil. Cem'u kesre değil. Cem'u kılle değil. İşin şube cem'e. Ulu o da değil. Ulu hangi cem'dir? Bana da bir isim bul. İsmu cem'e demişler. Bak böyle bu kavramları bileceksin ha. Müfredi zu. Leyse min lafzı. Allemenallah ve iyyakum. Ama ulu hazretlerinde niçin nun yok? Şunda nun var. Dedi ve ademun nuni lilüzumil idafe. Ulu daimen ulu bilmem ne mudaf ileyleri var. Ulul ilim mesela. Mudaf ileyhi var. Nun ondan gelmedi. Ben İmam Birgivi demem. Vad'i zaten öyledir. Anladın? Ve ademun nuni lilüzumil idafe Birgivi gibi düşünmüyorum. Allah yerhamna ve iyyahu. Vad'i Arapçada böyledir. Vad'i böyledir. Yarın da inşallah el-mu'rabu takdiri semaniye mevadi takdiri var. Bak i'rabları söyle bakayım 3. İ'rabi lafzi, İ'rabi takdiri, İ'rabi mahalli. Vallahi bileceksin bunları. İ'rabi lafzi takdiri mu'rabtedir. Kafada zank edeceksin. İ'rabi mahalli mebnilerdedir. Mebni de ikiye bölünür. Mebnil ardı, mebnil asli. Mebnil asli bir tane tektir. Nahv'da biraz içtihad yapıyorum ha. O da harftır. Harf mebniyül asıl. Aynı elfiye gibi söylüyorum. Ve kullu harfin müstahikkun lil bina. Mebnil asıldır. Şimdi i'rab-ı lafzi. O da ikiye bölünür. Bil harekat asıl. Bil huruf fer. Harekat-ı tamme, huruf-i tamme. Harekat-ı nakise, huruf-i nakise. Esma-i sitte gibi, esma-i hamse gibi. Hocam takdiri nasıl olur? Takdiriyle mahalli arasında fark nedir? Dersi bitirelim. Güzel kardeşim, takdiri mu'reb kelimede gelir, son harfi bırakmıyor. Mesela el feta, elif bırakmıyor, i'rab gelsin. Niçin bırakmıyor? Elif vad'i sükun üzerindedir. İ'rab kabul etmez.
İ'rab müteazzir var, i'rab müteassir var. El asa. İ'rab müteazzirdir. Gulami müteazzir değil, müteassirdir. Şunları öğreneceksin. Senin kafandan nahv yerleşecek, İlkokuldur. Hocam Kur'an'a nispeten bu nahu sarf belagat ne? İlkokuldur. Ama bunları öğreneceksin. Takdiri son harf kelimede elif bırakmıyor, ondan takdiri oldu. Asa o elifin den olmasan ya Rab kabul eder. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.